YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle 2024'ün ilk uluslararası film festivali Slamdance Film Festivali'nden izlediğim 30 film arasında bana göre 5 tanesini 5'ten 1'e doğru sıraladım. Joe Eisenberg'in yönettiği Chaperone. Melikian'ın yönettiği Anna's Feelings. Moyer, Amy Tonsing'in yönettiği Inheritance.
Somebody brought it around.
Pinto'nun yönettiği Slide. Eric LaPlante, Susie Moon'un yönettiği Darla in Space. Göre Slamdance'ın en iyileri hangileri? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.